Evet, yine bir maçtayız. İyi bir skor bekliyoruz senden Yusuf. Burada karakterimiz adı neydi Yusuf karakterimizin?
Shelly.
Heh, Shelly.
Shelly değil, Shelly.
Shelly.
Hı hı.
Of, Yusuf bayağı iyi.
Hava. Ölüm meleği. Nasıl isim koymuş böyle ya?
Hı. Güzel.
Ölüm meleği.
Vur hemen, vur hemen. Vursaydın ya hemen.
Topu alacaklardı.
Doğru.
Önümde bekliyorlar.
Doğru. Ne yapıyorsun orada Yusuf? İleri gitsene.
Mr. P mi? Adına Mr. P koymuş.
Güzel bir isim.
Zaten Mr. P diye bir karakter var da o karakterin adı bu.
Hmm. Güzel. Ben pek bilmediğim için pek bir şey söyleyemiyorum.
Juga juga.
Diyeceğim ya. İşte küçük bir çocuk, ne yaparsınız? Aa, attık çak. Gitti. Evet arkadaşlar, yine yendik.
İkisinin de
Bakalım yeni bir şey gelecek mi? Bakalım öncelikle ona bir. Heplerini yüklüyor zaten. Güzel. Şimdi çıkış diyelim bir. Bakalım bir şey gelmiş mi? Ona bassana bir bakalım ne var. Ne var şimdi Yusuf? Ha, ödüller kısmı.
3 tane şey var.
Of, güzel.
Büyük.
Güzel güzel. Güzel. Güzel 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 güzel.
Hadi bundan bir şey çıksın.
Hadi ya, ne çıkabilir ki mesela?
Bu çok en iyi.
Bas.
Bir şey çıkmadı.
Ya şansa bak. <gasps> Kim çıkacak acaba diye bakıyoruz.
Barley.
Yeni karakterimiz çıktı. Barley Chuck. Sen bu karakteri seviyor muydun?
Yok ya, çok sevmiyorum.
Ama güzele benziyor ya.
Zehir zehir şeyi atan var ya.
Evet, yeni karakter. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda yeni karakter çıkmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir.
Dur.
Görüşmek dileğiyle, bay bay. Videoyu bitirelim öncelikle. Ay.